Van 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 waşir aver wa vin bida aver. Tamam tamam tem bidoş bidoş bidoş. Kız var alta.
Biliyoruz.
Baş beraber ya ser xwe big dat ay yo yeniz ay can da. Şu şu şu. Tut.
Biraz bekle orada. Ağır gelmiyor. Toplam çalışmadan oluyor. Ağacın alın, ağacın alın. Biraz da üstten tut. Heh, açın çok iyi. Al içeri.
on iki yaşından beridir anneme yardım ediyorum. Güne doğal antrenman olarak ahıra gidip inekleri sağıyorum. Altını kürekle doldurup götürüp döküyorum. İnekleri sağınca zaten hamurlar güçleniyor. Günde iki defa gidiyorum. Sabah gidiyorum, akşam gidiyorum. İşte buna devam ettiğim için kollarım daha da güçleniyor. Antrenmanı da üstüne katınca daha çok güçlenmeye başlıyorum. Haliyle bu işe başlayınca ilk önce il birincisi oldum. Sonra Türkiye ikincisi oldum. Sonra da dünya üçüncülüğüne kadar geldik. İnşallah ileride dünya birinciliğine de gideceğiz. Omuzlar başta düz, boğumu açacağız. Bilek dik, ready go deyince direkt. Girdiğim şampiyonada kıl payı şampiyonluğu kaçırdım. Ama bir dahaki şampiyonada ülkeme dünya şampiyonluğunu getireceğim. Omuzun düzel, bilek dik, boğumu aç, dirseğine dikkat et. Ready go! İnek sağmaya severek gitmiyordum. Dezavantaj olarak görüyordum ama sonradan bilek güreşine katılıp bu şampiyonlukları getirdiğim, getirdiğim için sonradan bir avantaj olarak geldi bana.
Bilek. Bileği düzelt. Bileği düzelt. Dönecek. Kolları aç. Kolları aç. Ready go!
Gülçin abla, Medine ablalardan örnek alarak bu spora merak sardım. Onların başarını, başarılarını görerek e, güzel bir spor dalı olduğuna karar verdim. Çok heyecan verici bir spor dalı, çok eğlenceli.
Güzel. Bilek.
Spor, e, Gülçin Ablagül mesela çok güzel ve dünya üçüncüsü çıktı. Ben de ona bakarak neden ben de olabilir, olabilirim ben de neden olmayayım ki de, diyerek ve ben de hocama baş söyledim. Ondan sonra sınıfımda ma- maç yaparak e, kızlar arasında birinci oldum. Daha sonrasında şimdi diğer çalışıyorum ve Diyarbakır'a gideceğim. Orada okullar arası, sonra kazanırsam eğer dereceye girersem sonra Türkiye'de ve Türkiye'de de birinci çıkarsam dünyada şampiyon olmak istiyorum.
Bilek.
Gülçin Altınay sporcumuz sağ kolunda dünya üçüncüsü oldu. Helin Tuna ise dünya dördüncüsü oldu. Böyle büyük bir başarıyla ilçeye döndüğümüzde çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Çocuklarımızın büyük kısmı kırsal yerlerde, köylerde yaşadığı için tarım olsun, hayvancılık olsun, ailelerine destek vermek için, yardım etmek için hayvancılıkla uğraşanlar var, tarımla uğraşanlar var. Hayvancılıkla uğraşanlar kız sporcularımız inek sağımından tutun, ta tarlada kazma kürekten her türlü iş yardımına gelince ailelere destek oluyorlar. Bu da bizim için artı bir avantaj oluyor. Biz işin teknik ve taktik kısmını geliştiriyoruz. Farklı kamplar düzenliyoruz, farklı şehirlere gidiyoruz. Kızlarımız büyük bir başarı elde etti. Bunun devamını getireceğiz.
Maalesef.
Bunun örneği e, Gülçin Altınay kızımız e, dünya üçüncüsü oldu. E, hikayemiz bir e, ahırda bir inek sağımında başlayıp ta dünya şampiyonasına kadar sonlandı. E, sonlandı derken tekrar devam da edeceğiz. Daha iyi derece elde edeceğiz. Niyetimiz, düşüncemiz dünya şampiyonu olmak.
Aç kol.
Düzelecek, düzelecek, düzelecek.
Bilek.